Başladı. Merhabalar arkadaşlar. Filika yapımı tam gaz devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz bu filikayı 2 yıl önce biz suya atmıştık. Şimdi sudan çıkarttık. 2 yıl Temmuz'da 2 yıl ne yaptı? 2 yıl 3-4 ay falan oldu. Yani 24-28 ay oldu. Arkadaşlar kullandığımız Meges'ti zehirli. Şu anda Deniz Usta görüyorsunuz. Bayağı dalıyor yani. Gerçekten çok zor bir çalışmadır bu. Önce böyle söküyoruz ve bu arada söyleyeyim, saat 9'dan beri, sabah 9'dan beri bu altını temizlemekle bu şekilde uğraşıyoruz. 4 tane spatula kırdık. Ama devam. Arkadaşlar biraz daha kaliteli malzemeler kullanmak her zaman daha iyi ama bazen orta sınıfta da çok güzel malzemeler çıkıyor. Deniz Usta boruya dikkat et. O bir yandan gelelim böyle. Bazen şey malzemeler çıkıyor yani orta sınıfta da güzel malzeme çıkıyor ama dediğim gibi biz bunda Meges kullanmıştık zehirli olarak. Çok başarılı değil arkadaşlar, siz de gördünüz. Bundan sonrasında gene malzemeler hakkında bir fikir vermeye devam edeceğiz. Bu arada sayfamızda takip ederseniz seviniriz. Bir yıl kadar biliyorsunuz ayrı kaldık, 2 yıl kadar hatta. Fakat bu süre içinde pandemiden dolayı pek bir şey yapamadık. Yattık yani. Şimdi yeni yeni başladık. Görüşmek üzere diğer videolarda.